Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte karşınızdayım arkadaşlar. Bugün ne mi yapacağız? Bugün arkadaşlar Brawl Stars arkadaşlar. Yeni hesabım vardı arkadaşlar. Bu yeni bulduğumuz hesap. Onunla arkadaşlar bir 10.000 kupa olacağız. Af yok arkadaşlar. Bir 10.000 kupamızı olalım abi temizinden. Yani arkadaşlar ben bu hayatım boyunca var bir 5-10 kere herhalde 10.000 kupa oldum. Artık benim için bir önemli değil ama sizler için önemli arkadaşlar. Her neyse arkadaşlar, önümüze geçelim. Videomuza geçelim. Önümüze geçelim diye arkadaşlar. Arkadaşlar şu an 9940 kupayım. Aslında arkadaşlar istesem ben bu karakterle şu an bu rütbeyle 4 rütbe arasında zaten hiç utanmadım. Abi daha bir sürü karakter var ya. Ben bunları nasıl kasacağım? Neyse. Bununla kasabilirim ama kasmayacağım. Sizi sıkmak istemiyorum. Dynamike'le atacağım. Her adam yapamaz mı? Neyse arkadaşlar, bir Dynamike'le atalım dedim. Of, bu ne lan? Lafı uzatmadan arkadaşlar direkt videomuza geçelim. Uzun sürmesini istemiyorum. Çünkü bayağı bir maç atacağız gibi gözüküyor. Evet, gözüküyor arkadaşlar. Abi ne güzel. Abi gene Spike geldi. Allah bunun belasını versin ya. Allah belanı vermeye gittim. Allah dur ya.
Armored and ready for carnage.
Ananı satayım. Ya gittim nereye attırttım ya. Of. Allah sizi. Ya bir de bana ne atıyorsun pezevengin adamı. Sen neredeydin o sırada? Ya sizin ben beyninize sokayım ya. Oğlum Allah belanızı versin. Gittik boktan bir gol yedik. Ya salak adamlar gelin ya. Ya abicim yeter artık, beni bir bırak. Hadi bakayım. O kadar da değil be koçum. O kadar da değil hadi. Oğlum şu Bibi var ya arkadaşlar, adamların Bibileri güzel oynuyor ya. Adamların Bibileri güzel oynuyor hocam. Bana niye atıyorsun salak adam? Abi adamların spike'ları çöp, onu anladık. Abi nerede salak? Uy! Abi neydi o ya? O neydi ya? Tereyağından kıl çeker gibi anam.
Armored and ready for carnage.
Allah belanı vermeye. Hadi bakayım. Hadi oğlum. Hah, Allah dedim belanızı vermeye. Hadi aslan adamsın ya. Adam adam ya. Abi. <coughs> Hadi bakayım. Hadi. Ay Allah belanı vermeye ya. Oh. Allah korusun o ıstakoz var ya, o kabul etseydi nane yemiştik net. Leon. Abi Sophie Jopi daha yaşıyor mu lan? Daha kaç sene önce vardı ha. Gelin lan buraya.
Al aşkımın bir tanem aşkım. Oğlum çabuk gol at lan. Senin ben beynini onu atamasaydım var ya. Hadi aşkım al. Adamsın. Abi nasıl attım ya. Kur'an çarpsın var ya. Ben olmasam var ya bunlara su vermezler lan. Yağmurlu havada su vermezler. Anam hadi çabuk hızlı. Oo artı 5 artı 5. Oğlum çok iyi oynayacağım ya. Arkadaşlar video inşallah bu kadar kısa sürmez ya. <laughs> Çünkü çok iyi oynuyorum da. Maalesef. Yani arkadaşlar ne yapayım, en yüksek kupamı aldım. Burada Bibi de gitmez ama bir daha gel bir Bibi de alırız ya. Sizi mi kıracağım ya anam. Hadi bakayım. Oğlum herkes Spike'ı ben anlamadım abi. Spike'ı belediye mi dağıtıyor anasını satayım? Herkeste Spike var. Uy, oğlum bu soslu Joker ne lan? Anam babam bu iyi. İyiymiş ha. Allah. Bizim geri zekalı şeyler. Oo hayırdır? Allah belanı, kendime bakayım derken oyunu bıraktım ya. Sen ne yapacaksın lan? Beni mi vuracaksın? Hadi. Uy. Abi vallahi ben bunlara var ya susuz götürür susuz götürürüm lan. Bunlar kim lan? Arkadaşlar bu aşağıdan videoyu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Hadi aşkı telarım beni bir Allah belanı versin. Ya abicim. Gerizekalı ona nasıl söyledin ya? Bir de adamın dibindesin anasını satayım. Allah belanı vermiyor. Uzaklaş şu. Oğlum bu ne, bunlar ne basıyor lan bir saattir? Turuncu muruncu mor mor falan şeyler basıyor. Hadi bakayım. Nereye geliyor? Anam babam. Ya gerizekalı AFK. Sen o golü yesene ben ananı gördünüz mü arkadaşlar? Gitmiş. Ya abi vallahi. Abi. İstediğiniz kadar AFK olun. O golü atacağım kardeşim. Size azmaz yok oğlum. Siz nesiniz lan? Sizi bana sayıyla mı yolluyorlar? Anam babam gel El Primom benim. Abi yap bakayım. Adamsın senin yerim anam babam. Uy. Ben buna var ya, bunu yaradana kurban, yaradana yaradana. Şimdi Allah'ına kurban desem şimdi ya, gavur mavur olur. Uğraşmaya gerek yok kardeşim. Günaha girmeyelim hiç. Oo gene şöyle geldi abi. Bak bu arkadaşlar bu kostümlü şeyler genelde hep güzel oynuyor. İnşallah bizimki de güzel oynuyor. Allah senin belanı vermeye ya.
Allah belanı vermiyor. Nereye atıyorsun aşkım? Sen mi güçlüsün ben mi güçlüyüm lan? Siz mi güçlüsünüz ben mi güçlüyüm lan? Uy, gördünüz mü? Hareketi kes. Hadi bakayım. Hadi kafayı yiyeceksiniz oğlum. Size ben daha ekmekli süt yedireceğim lan. Ekmekli süt yediririm lan size.
And ready for carnage.
Allah belanızı vermiyor. Gerizekalı şu adama vursana. Oğlum. Oğlum. Arkadaşlar biri geldi. Yasin abi şu an gitmen lazım acil. Burada Allah belanızı vermiyor oğlum. Tost ettiler lan. Tost ettiler arkadaşlar. Tost ettiler ama ben onları affetmeyeceğim. Onları o külotla bırakırsam benim de adım. Zaten Allah belanı vermiyor. Adam nereden gol attı? Oğlum bunlar insan değil lan. Bunlar insan değil arkadaşlar. Hadi köyüne. Oğlum bu nasıl bir karakter? Oğlum şu an yargı dağıtıyorum dur. Aman Allah'ım. At topu babana. Olay budur baba. Olay budur. Kes. Yani daha ne yapabilirim abi? Gözünüzün önünde artı 23 rütbe yaptım yani. Her adamın yapabileceği işler değil. Ver hazırı. Yön bakayım anam babam hadi. Arkadaşlar Surge geldi. Şimdi nane yiyeceğiz. Bütün haritalara geri vereceğiz. Uy. Abi neler yapıyorum? Aman Allah'ım, hareketi kesin. Arkadaşlar bunun bütün kırpın mırpın arkadaşlar. Bütün TikTok'ta görmek istiyorum. Bütün TikTok'ta görmek istiyorum. Bütün TikTok'ta. Aman Allah'ım, geri zekalılar gittiler bak bak. Beynine bomba attıklarım ya. Abi gittiniz hepiniz aynı adamı öldünüz. Hiç utanmanız da yok ya. Lan salak adam.
Ulan Surge. Ulan. Hadi bakayım. Abi biz Terminator müyüz? Sen abi artı 5 artık oyun diyor ki sana ben bütün kupalara versem ne yazar? Bu da daha ağırlamamış, yeter kardeşim. Takipçilere ayıp olur. Nazar değer. Görmedim ya. 64 kupa. Ve arkadaşlar tam 10.004 olduk. Ya zor muydu? Emek verdik ama çok da zor değildi arkadaşlar. Yani elimi sallasam 20.000 kupa. İsterseniz 20.000 kupaya da bir gün inşallah onu da yaparız. Ne yaparız? <laughs> Arkadaşlar burada arkadaşlar kutuyu da açıyorum. Efsanevi çıkacak. Eğer çıkartma çıkarsa o Supercell anasını avradına bir sürü küfür edeceğim. Anasını satayım. O kadar malzeme içinden çıkana bak ya.
Ne zarfa?
Abi şu malzeme nasıl çıktı ben anlamıyorum ki ya. Ya anasını satayım, bir de 11 level yapacağım. Ben onu 11 level yapayım. Var ya bana yemin ediyorum daha hiç yapamayacağım bir şey yok. Oğlum max 11 level olur mu lan? Onun çapı ne oğlum? Arkadaşlar durun, burada da bir şeyimiz var herhalde. Yok, burada bir şeyimiz yokmuş. Neyse arkadaşlar, izlediğiniz için teşekkür ederim. Umarım eğlenmişsinizdir. Umarım beğenmişsinizdir. Aşağıdan videoyu <laughs> beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın.
Yapmaz lazım. Yapmaz.
İzlediğiniz için çok teşekkürler. İyi günler, iyi oyunlar.